Köylerin idari sınırı içerisinde bulunan köyden daha küçük yerleşmelere köyaltı yerleşmeleri denir. Bu yerleşmelerin ortaya çıkmasında faktörlerinden hangileri etkili olmuştur? Yer şekillerinin engebeli olması, tarım arazilerinin yerleşmelere uzak olması, aileler arasında çıkan anlaşmazlıklar, bağımsız yaşama isteği, devlete ait arazileri kazanma gibi birçok özelliğin burada sayılabildiğini söyleyebiliriz. O yüzden bu sorumuzda üçünün de bunların doğmasında ya da ortaya çıkmasında etkili olan faktörler arasında sayıldığını söyleyebiliriz. Ki köy altı yerleşmeleri deyince aklımıza kom, yayla, mezralar, ağıllar, divanlar, yani birçok köyaltı yerleşmesi Türkiye'de bulunmakta. Bunları da hatırlatmış olalım ve üçünün de burada doğru olduğunu, ek olarak da birkaç faktörü saydığımızı belirtelim. Doğru cevabımız E şıkkı oldu. Deniz, göl veya akarsu kenarlarında balıkçılık faaliyeti için kurulmuştur. Geçici yerleşmelerdir. Kıyı Ege ve Akdeniz'de yaygındır. Bu özelliklere sahip kırsal yerleşme tipi aşağıdakilerden hangisidir? Özellikle Muğla'nın Dalyan adında bir yerleşmesi de var. Balıkçılık faaliyetleri özellikle kültür balıkçılığında yapıldığı alanlar olarak karşımıza çıkan bu köyaltı yerleşme tipi dalyanlardır. Ki dalyanlar daha çok kıyı Ege'de ve Akdeniz'de bulunmaktadır. Köy ki baktığımızda geçici yerleşme değil kalıcı yerleşme içerisinde değerlendirilebilir. Mahalleler kalıcı yerleşmeler arasında değerlendirilebilir. Mezralar yere göre tabii ki genelde bunları da kalıcı olarak alıyoruz. Obalar ise geçici olmakla birlikte daha çok Akdeniz'de, ancak özellikle balıkçılık değil, hayvancılık amacıyla, özellikle keçi yetiştirmek amacıyla kurulan ve çadırdan oluşan yerleşmelere karşılık gelmektedir. O yüzden burada doğru cevabımızın E şıkkı olduğunu söyledik. Dalyan'ı ifade ediyor yukarıdaki bazı özellikler diyebiliriz. Yer şekillerinin engebeli, su kaynaklarının fazla olduğu alanlarda dağınık yerleşmeler yaygındır. Buna göre haritada numaralandırılarak gösterilen alanların hangilerinde dağınık kır yerleşmelerine daha fazla rastlanır? Türkiye'de dağınık dediğimiz yerleşmelerin en fazla görüldüğü yer Karadeniz'in kıyı kesimleridir. Özellikle de Doğu Karadeniz ve Batı Karadeniz'de biz dağınık yerleşmeleri daha fazla görüyoruz. Çünkü bu alanlar dağlık engebeli, su kaynaklarının fazla olduğu yerler. 2 ve 4'te ise daha çok toplu yerleşmeleri görmekteyiz. Toplu yerleşmelerde ise su kaynakları kısıtlı, insanlar onların çevresine toplanıyor ve bu alanlarda genelde, bakın genelde yer şekilleri sade diyebiliriz. O yüzden 2 ve 4'te toplu, 1 ve 3'te dağınık yerleşmeleri gördük. Doğru cevabımız da B şıkkı olarak değerlendirilebilir.
Yukarıda verilen kırsal yerleşmelerden kaç tanesinin başlıca ekonomik faaliyeti hayvancılıktır? Yaylalarda başlıca faaliyet olarak biz hayvancılığı görmekteyiz ki yaylaların daha çok bu fonksiyonel özelliğiyle öne çıktığını bilmekteyiz. Tabi bazı yaylalar var ki turizm amaçlı, şenlikler amaçlı kullanılsa da Türkiye'deki yaylaların genel olarak hayvancılık amacıyla dikkate alındığını söyleyebiliriz. Komlar özellikle Doğu Anadolu başta olmak üzere İç Anadolu gibi alanlarda hayvancılığın yapıldığı alanlar olarak karşımıza çıkmakta. Obalar özellikle keçi başta olmak üzere çadırdan oluşan yine hayvancılığın yapıldığı temel fonksiyon olduğu bir yer olarak karşımıza çıkıyor. Dalyanlarda balıkçılık, ağıllarda daha çok küçükbaş hayvancılığın yapıldığını biliyoruz. Yani bunların beşi de ekonomik faaliyet olarak öncelikle ya da başlıca olarak hayvancılıkla ön plana çıktığını söyleyebiliyoruz. E şıkkı doğru cevabımız oldu. Haritada numaralandırılarak gösterilen alanların hangisinde meskenlerin yapı malzemesi olarak ahşap kullanılmıştır? Bir numaralı alan Karadeniz ki Karadeniz'de baktığımızda ahşap daha çok kullanılan bir yapı malzemesini oluşturmaktadır. Bunun yanında 2 numarada kerpiç. Kerpiç neydi? Samanlı toprağın karışımından elde ediliyordu. Burada kerpiç olduğu için ahşapı dikkate alamayız. Bunun yanında yine kerpiç olarak dikkate aldığımız kısımlardan birisi arkadaşlar Şanlıurfa gibi alanlar. Burada yine toprakla saman karışımından elde edilen kerpiç yapı malzemesini görüyoruz. Çünkü bu alanlar kurak olduğu için ormanlık alanları daha az görüyoruz ve daha çok toprak evler karşımıza çıkıyor. Bunun yanında 5 numaralı alandaki volkanik arazilerde taş meskenlerin öne çıktığını söyleyebiliriz ki Türkiye'de taş meskenlerin en fazla olduğu yerde arkadaşlar Akdeniz, özellikle Antalya çevresindeki alanlar olarak karşımıza çıkıyor. Burada da taşı dikkate aldık. Ahşapı sorduğu için doğru cevabımız 1 numara, yani A şıkkı oldu. Köy ve şehir arasındaki yerleşmelerdir. Tarım ve hayvancılık faaliyetleri yaygındır. Okul, banka, kooperatif gibi unsurlar da yer alır. Bazı özellikleri verilen kırsal yerleşme aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi burada arkadaşlar köy ve şehir arasında derken bir mesafeden, uzaklıktan bahsetmiyor. Burada bir sınıflandırmadan bahsediyor. Mesela kırsal yerleşme deyince köy ve kasaba var. Ya da şehir yerleşmesi deyince il ve ilçe var. Yani böyle bir sınıflandırma oradaki bahsedilen durum. Bunun yanında oba, divan, mahalle, yayla. Bunların biz köye bağlı, köy altı yerleşmeleri arasında yer aldığını bilmekteyiz. Ancak yine bakıldığında kırsal yerleşmeler içerisinde bulunan köy ile şehir arasında kalan yerleşme dediğimiz gibi mesafe değil, özellik olarak kasabayı dikkate almamız gerekiyor. O yüzden C şıkkını doğru cevap olarak aldık.
Haritada numaralandırılmış alanların hangilerinde yayla adı verilen kırsal yerleşmeler daha yaygındır? Türkiye'de özellikle yayla yerleşmelerinin en fazla olduğu yer Doğu Karadeniz'dir. Yani 2 numaranın kesinlikle olması gerekiyor arkadaşlar. O yüzden B ve E şıklarını eledik. Bunun yanında özellikle Karadeniz'den sonra en fazla yayla yerleşmelerini gördüğümüz alanlar arasında Akdeniz'i sayabilmekteyiz. O yüzden 3 numaranın da tabii ki olması gerekiyor. Yani doğru cevabımız burada aslında çıktı. Bunun yanında Edirne kısmı, Meriç kıyıları, bu kısımda çok fazla yayla yerleşmelerini görmüyoruz. Şanlıurfa tabii görülür, yani hiç görülmez demiyoruz ancak bazı kısımlar oldukça az olduğu için onları değerlendiremiyoruz. 1 ve 4'ü değerlendiremedik. 2 ve 3 C şıkkı doğru cevabımız oldu. Yayla yerleşmelerinde biliyorsunuz hayvancılık ön plandaydı ancak bunun yanında son yıllarda yine şenliklerle birlikte turizm fonksiyonu da ön plana çıkmıştı. Tabii ki bunların özellikle bulunduğu yerler itibariyle farklılık gösterebildiğini, örneğin Akdeniz'de sıcaktan kaçmak amacıyla bu alanları tercih ettiklerini de biliyoruz. Sayfiye alanı, yani dinlenme alanı olarak da değerlendirilebiliyor bu alanlar. Köyden küçük kır yerleşmeleri, ki köyden küçük olan kır yerleşmelerini biz köy altı yerleşmeleri arasında değerlendiriyorduk. Bu köy altı yerleşmelerini biz sürekli ya da kalıcı ya da geçici olarak iki başlık altında inceleyebiliyoruz. Buna göre sürekli ve geçici olarak iki tane bize yerleşme sormuş. Kavram haritasında numaralandırılarak boş bırakılan yerlere aşağıdakilerin hangisi getirilmelidir? Şimdi sürekli kır yerleşmeleri arasında arkadaşlar bunları bir hatırlarsak, bunları kısaca yazarsak mahalleler var. Mahallelerin birleşmesiyle ortaya çıkan arkadaşlar divanlar var. Divan mahallelerin birleşmesiyle ortaya çıkıyor. Bunun yanında sürekli yerleşmeler arasında, köy altı yerleşmeler arasında çiftlikler var. Çiftlikleri de unutmuyoruz. Bunun yanında arkadaşlar ne var? Mezralar var. Tabii mezraların bazıları geçici olsa da genellikle kalıcı olarak alınıyor. Çoğu çünkü böyle bir özelliğe sahiptir. Bu dördünü biz ne alıyoruz? Kalıcı olarak alıyoruz. Bunun yanında geçici olanlarda oba, kom, ağıl gibi birçok köyaltı yerleşmesini sayabiliyoruz. Şimdi sorumuza baktığımızda çiftliğin olması gerekiyor. Kom geçici, ağıl geçici, kasaba kalıcı özellik taşıyor ama tabii köyden küçük demiş orada. Köyden daha büyük. Mezraları alabiliyorduk. Bunun yanında geçici olma kısmında mahalleyi alamıyoruz. Çünkü mahalle kalıcıydı. O yüzden de doğru cevabımızın burada E şıkkı olduğunu söylemek gerekiyor. Aşağıda ülkemizde bulunan kır yerleşmelerinden bazılarına ait örnekler verilmiştir. Buna göre aşağıdaki yerleşmelerden hangisine ait özellik verilmemiştir? Hayvancılık faaliyetlerinin yoğun olarak yapıldığı geçici yerleşmelerdir. Gökçeada, Göller Yöresi ve Batı Anadolu'da yaygındır. Bu yerleşmemiz arkadaşlar damları ifade etmektedir. Birkaç mahallenin bir araya gelmesiyle oluşan yerleşmelere biz divan adını veriyoruz.
Küçükbaş hayvancılık için çit veya taş duvarlarla yapılan barınaklara ağıl adını veriyoruz. Kıyı Ege ve Akdeniz'de balıkçılık faaliyeti için kurulan yerlere ise dalyan adını veriyoruz. Obalar için ise şunu kullanması gerekiyordu. Çadırların, özellikle çadırların ön plana çıktığı, daha çok kıl keçisi gibi keçi yetiştirici ya da hayvancılığın yapıldığı yerleşmeler olarak karşımıza çıkıyor ve aşiretlerin kurduğu yerleşme olarak dikkate alınıyor. Burada öyle bir bilgi verilmemiş. O yüzden doğru cevabımızın A şıkkı olduğunu söylemek mümkündür. Yukarıda verilenlerden hangileri sürekli kır yerleşmeleri arasında yer alır? Daha önce de belirttiğimiz gibi çiftlik, divan, mahalle, mezraları biz kalıcı özellik taşıyanlar içerisinde değerlendiriyorduk. O yüzden çiftlik, mezra burada kalıcı ya da sürekli, devamlı artık hangisini kullanıyorsanız bu yerleşmeler arasında yer alırken yayla ve obaların geçici yerleşmelerden olduğunu söyleyebiliyoruz. Ki genellikle, tabi genelliyorum bakın oraya dikkat edin. Genellikle tarım fonksiyonu ön plana çıkıyorsa kalıcı özellik gösterebiliyor ama hayvancılık fonksiyonu ön plana çıkıyorsa daha çok geçici özellik taşıyabiliyor bunlar. Genelledik, bunu da unutmayalım. Doğru cevabımız 1 ve 2, yani A şıkkı olarak söylenebilir. Haritada numaralandırılmış alanların hangisinde oba yerleşmelerine rastlanır? Türkiye'de oba yerleşmelerinin daha çok hayvancılıkla ön plana çıktığını, aşiretler tarafından kurulduğunu ve özellikle bakıldığında çadırdan oluşan yerleşmelerinde görüldüğünü söyleyebiliriz. Türkiye'de obaların en çok Akdeniz, İç Anadolu gibi alanlarda yoğunlaştığını, tabi diğer alanlarda da var arkadaşlar ama en yoğun olduğu alanlar olarak Akdeniz başta gelmekte. Daha sonra bunu İç Anadolu takip etmektedir. Buna göre doğru cevabın C şıkkı 3 numara olduğunu söyleyebiliriz. 2 numarada daha çok mahalle ve divan gibi yerleşmeler. 1 numarada yaylaların ön plana çıktığını, bunun yanında 4 numaralı alanlarda bakıldığında genellikle işte ağıl gibi yerleşmelerin bulunduğunu, yine 5'te de ağıl gibi yerleşmelerin, yine mezra gibi yerleşmelerin yer aldığını söyleyebiliriz. Doğru cevabımız C şıkkı oldu. Geniş araziler üzerine kurulmuştur. Bu yerleşmelerimiz arkadaşlar özellikle yer şekillerinin düz ve sade olduğu alanlarda karşımıza çıkmaktadır. Ev ve eklentilerinden oluşur. Tarım ve hayvancılık için kurulan sürekli kır yerleşmeleridir. Trakya, Kıyı Ege ve Çukurova'da yaygındır. Yukarıda özellikleri verilen kırsal yerleşme aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi sürekli dediği için arkadaşlar biz yaylayı alamayız, yayla geçici. Obalar geçici. Bunun yanında geriye 3 tane şıkkımız kaldı. Özellikle divanları Batı Karadeniz'de görüyoruz. Burada Kıyı Ege, Çukurova gibi alanlar verilmiş. Bunun yanında mahalleleri yine genelde Karadeniz'de görüyoruz. Tabii birçok yerde var arkadaşlar ama burada özellikle geniş araziler üzerine kurulmuş dediği için çiftlikleri dikkate almamız gerekiyor. Çiftlikler genelde yer şekillerinin sade, tarım alanlarının oldukça geniş olduğu yerlerde karşımıza çıkıyor. Özellikle Kıyı Ege ve Çukurova'da öne çıkan yerler arasında sayılıyor. O yüzden doğru cevabımızın D şıkkı olduğunu söyleyebiliriz.